Sizlere biraz da vücudumuzun master antioksidanı diyebileceğimiz glutatyondan bahsetmek istiyorum. Vücudumuzda olan hiçbir şey nedensiz değil. Sistem sürekli kendini iyileştirmek, sağlıklı kalabilmek üzerine e, tüm oksidasyon süreçleriyle başa çıkmak için işte elindeki bu güçlü silahı kullanıyor: glutatyon. Glutatyon üç amino asitten oluşan bir yapı ve vücudumuz bunu belli bir yaşa kadar e, maksimum düzeyde e, üretmeye gayret ediyor. Ancak yaşla birlikte glutatyon düzeylerimiz düşmeye başladığında kronik hastalıklara, hücresel dejenerasyona açık hale geliyoruz. Dolayısıyla otoimmün hastalıkların engellenmesinde, insülin direncinde, metabolik sendromda, kardiyovasküler sağlığı korumada, genç kalmada, güzel hissetmede, enerji metabolizmasında glutatyon olmazsa olmazımız. Ancak glutatyonla ilgili bir sıkıntımız var. Glutatyon güçlü bir antioksidan olduğu için stabilitesini sağlamak, yani hücre içerisine onu sağlıklı bir şekilde ulaştırabilmek çok da kolay değil. İşte bu noktada yine lipozomal formlar yardımımıza koşuyor ve eksilen glutatyonumuzu bir e, lipozomal küreciğin içerisinde istediğimiz kadar hücresel düzeye, hücre içerisine taşıyabiliyoruz. Lütfen glutatyon takviyesini otuz beşli yaşlardan sonra ihmal etmeyiniz.